Sonucu hasta oldular. Nereden dolayı rahatsızlandılar? İzleyelim.
Yakışıklılara nazar mı değdi?
I'm no fool, no. I'm not a follower.
Dizilerin vazgeçilmez isimleri İlker Kaleli, Çağatay Ulusoy ve Kıvanç Tatlıtuğ yoğun iş temposuna dayanamadı ve birer birer hastanelik oldu.
Is it like the ocean?
Kanal D'de yayınlanan Poyraz Karayel dizisinin yakışıklı oyuncusu İlker Kaleli, dizinin çekimleri esnasında kendini kötü hissedince özel bir hastaneye gitti. Yorgun düştüğü belirlenen Kaleli'ye serum tedavisi uygulandı ve serumu bitince taburcu edildi.
Bir insan bir baş
Dizideki ve gerçek hayattaki sevgilisi Burçin Terzioğlu da bu anlarda Kaleli'nin yanından ayrılmadı. İlker Kaleli hayranlarını meraklandırmamak için de sosyal medya hesabından iyi dilekleriniz için, mesajlarınız için çok sağ olun. Ufak bir rahatsızlıktı, geçti sayılır. Her şey için teşekkürler mesajını paylaştı.
ve bu talih.
Oyunculuk performansıyla dikkatleri üzerine toplayan Çağatay Ulusoy da yoğun set temposuna yenik düşen bir diğer isim oldu. Maslak'ta özel bir hastanede tedavi gören sevilen oyuncunun rahatsızlığının karaciğer yağlanması olduğu öğrenildi. Tatlıtuğ ise yeni yılı hastalıkla karşılamıştı. Yeni yıl gecesi Ulus'ta özel bir hastane çıkışında eşi Başak Dizel'le görüntülediğimiz yakışıklı oyuncu bu durumu soğuk algınlığı gibi açıklamıştı. Sonraki günlerde kar yağışı altında karşılaştığımız çiftten yakışıklı oyuncunun moralsiz olması dikkatimizi çekmişti. Ardından Kıvanç Tatlıtuğ hastalığının önemsiz bir şey olduğunu bir kez daha vurgulamıştı. Yakışıklı oyuncuların aynı döneme rastlayan hastalıkları hayranlarını üzmüş olsa da önemli bir rahatsızlık geçirmemeleri de sevindirdi elbette. Ne demişler? Önce sağlık.
Is it like the ocean?
Ulusoy'un karaciğer yağlanması dedik. Yazıyorlar hani içki, alkol problemi. Hayır, abur cubur yemekten, hmm. düzensiz beslenmekten dolayı. Şimdi hepsine nazar değdi diyoruz ama eskiden ne yapıyorlardı Müge? Mesela aklıma Aşk Memnu geliyor. Bir yalının içinde kapanıyorlardı. O yalı da bitiyordu bütün dizi. üç dört sezon gidiyordu. Şimdi sürekli dış çekimler var.
Yalıda koçların gayet nadide yalılarından bir...
Tabii. Aynen öyle.
Yalnız şöyle ilginç bir şey var. Hala yalının önünde Orta Doğu'dan gelen turistler Aşk-ı Memnu diye fotoğraf çektiriyorlar. Onun üstüne kaç tane iş yapıldı. <laughs> Hala da Aşk-ı Memnu gidiyor. Peki sadece Çağatay Ulusoy, İlker Kaleli ve Kıvanç Tatlıtuğ değil sevgili izleyiciler. Paramparça'nın yıldızı Erkan Petekkaya da solunum yolu enfeksiyonu nedeniyle Kavacık'ta özel bir hastaneye kaldırıldı. Eşi e, Didem Petekkaya e, sette üşüttü, ciğerlerinde bir sıkıntı var ama durumu hızla düzeliyor. Ne zaman taburcu olacağı henüz belli değil dedi. Erkan Petekkaya'nın olduğu sahnelerde dizide ertelendi. Erkan Petekkaya senede bir iki kez kaldırılıyor hastaneye. Ya böbreğindeki rahatsızlık nedeniyle ya da ciğerlerinde e, enfeksiyon meydana geliyor.
Hepsine geçmiş olsun diyelim.
Geçmiş olsun. Evet.
Şimdi çok ilginç bir haber var önümde.